Günaydın çocuklar. Oturun. Çocuklar, dersimiz kompozisyon. Çıkarın defterleri. Konumuz, kentteki ulaşım sorunu. Yani okula nasıl geliyorsunuz, nasıl dönüyorsunuz, yolda nelerle karşılaşıyorsunuz, bunları yazın.
Boyayalım abiler, boyayalım. Boyayalım abiler, parlasın abiler, boyayalım. Boyayalım abi, abi boyayalım. Boyayalım abiler, boyayalım. Haydi parlatalım abi, parlatalım, boyayalım.
Hamza abi, ceviz satabilir miyim?
Gir içeri bakayım.
Taze ceviz! Ceviz ister misiniz?
Ee, yok, sağ ol.
Siz?
İstemem, sağ ol.
Ceviz ister misiniz?
beş yüz liralık ver.
Buyurun.
Yemek yemeyeceğim ama.
Olsun, buyurun. Ne alırdınız?
Bir bira.
Arjantin mi olsun?
Yok canım, Türk olsun.
Yani büyük mü küçük mü demek istedim.
Ha, <laughs> küçük.
Yanında bir şey ister misiniz?
Taze ceviz alayım.
Oğlum, buraya da bak yavrum.
Evet. Biliyorum Hamza amca. Ah, öğretmenim.
<laughs> Korkma Hasan. Şu vitamin deposundan bize de ver. Aferin, çok beğendim. Hem çalışıp hem okuyorsun. Otur bakalım karşıma. Baban ne iş yapıyor Hasan?
Kapıcı öğretmenim.
Anladım. Sen de babana yük olmamak için çalışıp okul masrafını çıkarıyorsun, değil mi?
Evet öğretmenim.
Peki nasıl yapıyorsun bu işi? Benim de aldığım maaşı yetmiyor oğlum. Ek bir iş yapmam lazım. Fakat iş bilmiyorum. Bu işi bana öğretir misin?
Öğretirim öğretmenim.
Aferin Hasan.
Kabuklu ceviz alırsanız sizin için daha karlı olur.
Oldu usta.
İstemez öğretmenim.
Olmaz. Çalışıyorsun, hakkın. Hadi taze ceviz! Vitamin deposu bu ceviz! Yok mu isteyen abiler?
Cevizci gel gel.
Geliyorum abi.
Giremezsin.
Arkadaş şu masadan çağırdılar. Hemen verip çıkayım.
Ne laf anlamaz adamsın. Dışarı dedik. Sen para kazanacaksın. Bizim karımız ne? Hadi al voltanı.
Hey cevizci, gelsene kardeşim buraya.
Müsaadenle.
Giremezsin.
Beyefendi bırakmıyor.
Beyefendi, meyefendi ayaklarını bırak. Benim de dalga mı geçiyorsun? Hadi dışarı.
Bak bak, herifte insanlıktan hiç eser yok. Adamcağızın ekmeğine mani oluyor.
Bu garson imansızın biri.
Ulan ne biçim herifsin be? Bırak da adam da ekmeğini çıkarsın.
Patron seyyar esnafı sokmayın dedi içeri. Bırakırsak o zaman da biz kendi ekmeğimizle oynarız.
Ne yani? Şimdi bu adam içeri girip bize ceviz satsa, patron seni kovacak mı? Bırak bu ayakları aslanım, bize maval okuma.
Ben maval falan okumuyorum. Lütfen yerinize oturun.
Oturmazsam ne olacak ulan?
Oturalım beyler.
Hadi sen de bas git.
Tamam tamam gidiyorum. Benim yüzümden kavga etmeyin.
Dur! Bu adam bize ceviz satacak. Mani olanın...
Ben de bana küfür edenin...
Ulan ben seni...
Ah gözüm!
Oo, çok fena morarmış.
Görünmez kaza diye buna derler. Merdivenin o üçüncü basamağına ayağım takılmaz mı?
Bir gün evinize geleyim de şu basamakları tamir edeyim. Elim testere keser tutar. Ustaya o kadar para vereceğine bir rakı ısmarlarsın olur biter.
Sağ ol.
Yahu bu merdivenden düşmeye pek benzemiyor. Yoksa bizden gizli bir iş mi buldun?
Nereden anladın?
Bunu anlamak için müneccim olmaya gerek yok Hüsnü Beyciğim. Pavyon fedailiği yaptığın besbelli.
Pavyon fedailiği mi?
Allah yazdıysa bozsun, benim kocam böyle bir iş tutsa onun yanında bir dakika bile kalamam.
Hmm, çalıştığın yerden memnun değilsen bizim gazinoya bir fedai lazım. Seni aldırayım.
Bir daha bu konunun açılmasını istemiyorum. Hepiniz unutun bu işi. O kadar.
Halinden hiç de öyle fedailik yapacak bir adama benzemiyor.
Görünüşe aldanmayın. Hüsnü Bey'de mangal gibi yürek var.
Ya sonunda anladım ki ben bu işi yapamayacağım Hasan.
Başınıza gelenlere çok üzüldüm öğretmenim. En iyisi sizin simit satmanız. Bizim mahalledeki fırıncı tanıdıktır. Ondan alırsınız simitleri.
Hadi gidelim.
Aramızda mesele çıkmasın. Simit başına elli lira veriyorum.
Sağ olun Dursun Bey. Yalnız ben akşam simidine çıkabilirim.
İyi, e, tamam. O zaman iki gün sonra okul çıkışı gelirsiniz. Babana selam söyle Hasan.
Baş üstüne Dursun amca, söylerim. Gidelim öğretmenim.
Gidelim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Haydi akşam simidi sıcak sıcak da... Eyvah! Allah!
<laughs>
Yağmurdan kaçarken doluya tutuldu enayi.
Belediyenin memurundan kaçarsan çukura düşersin işte böyle.
Ceza yazalım mı?
Ne cezası? Cezasını buldu zaten. <laughs>
Arkadaşlar, önümüzdeki pazartesi öğretmenler günü. Öğretmenimize ne hediye alacağız onu kararlaştıralım. Güzel bir dolma kalem alalım. Bizim mağazada var. Babamdan alırız.
Geçen yılda öğretmenimize dolma kalem hediye etmiştik. Bu sefer başka bir şey alalım.
Ama bu yıl öğretmenimiz değişti. Arkadaşlar benim çok değişik bir fikrim var. Öğretmenimiz köyden geldiği için şehir hayatını pek bilmiyor. Ona her öğretmene aldığımız kitap, defter, dolma kalem gibi şeylerin yerine erzak götürelim. Hiç olmazsa bütçesine yardım etmiş oluruz.
Peki nasıl olacak bu iş?
Hemen bir liste yaparız. Kim ne getirecekse yazarız.
Peki nasıl vereceğiz öğretmenimize?
Evine bırakırız. Öğretmenimizin evini bilen var mı? Ben öğrenirim.
O zaman hemen listeyi yapalım.
Yapalım.
Nasılsınız efendim? Ben İnci'nin babasıyım.
Öyle mi? Memnun oldum. Ben de Ceylan'ın babası.
Ben de memnun oldum.
Çocukların bu düşüncesini çok beğendim.
Bana da çok değişik ve duygulu geldi. Olayı görüntüleyip gazetede yayınlamayı amaçlıyorum.
Hı hı. Bir dakika. Gerçekten çocukların bu yaptığı örnek bir hareket. Ayrıca öğretmenlerini de kutlamak gerek. Çocuklara kendini bu kadar sevdirmiş.
Babacığım, evi bilen arkadaşımız Hasan da geliyor.
Hasan hadi yavrum bin arabaya bize yol göster.
İsterseniz iki araba gitmeyelim. Ben de sizinle gelebilir miyim?
Tabii efendim buyurun.
Geç İnci. Burada oturduğundan emin misin yavrum?
Evet efendim. Dün akşam okuldan çıkınca takip ettim. Bütün yolu yürüdü.
Yürüye yürüye mi geldi?
Evet efendim.
Korkunç bir şey.
İşte burası.
Güle güle çocuklar.
Allah'a ısmarladık anne. Allah'a ısmarladık.
Bir saniye yavrum.
Hüsnü öğretmen evde mi?
Yo, okula gitti.
Ne oluyor?
Anne, babamı arıyorlar.
Buyurun efendim. Hayrola, bir şey mi vardı? Hüsnü Bey az önce gitti.
Efendim rahatsız ettik. Hüsnü Bey'in öğrencileri öğretmenler günü nedeniyle hediyelerini sürpriz olarak evinize getirmemizi istediler.
Bunların hepsi bizim mi?
Sizin kızım.
Yaşasın, akşam evde ziyafet var.
Sus bakayım. Terbiyesizlik etme. Çok teşekkür ederiz efendim. Çocuklara da sizlere de.
E, şöyle ailece bir resminizi çekebilir miyiz efendim?
Tabii.
Hasan gel çocuğum.
Hediyelere yakın olun şöyle. He?
Günaydın çocuklar. Oturun. Ha, teşekkür ederim çocuklar. Şu bizim evdeki...
Merdiven öğretmenim, biliyoruz.
Neyi biliyorsunuz?
Sizin evdeki merdiveni.
Ha, <laughs> haklısınız. Bu merdivenlere alışamadım gitti. Neyse, bırakalım şu merdiven hikayesini de dersimize bakalım. Teşekkür ederim çocuklar. Ben bugünü unutmuştum. Çok teşekkür ederim.
Şu çocuklar ömür vallahi. Unutmazlar. Her sene bir hediye alırlar.
Ya, bana da bu saati almışlar. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Benim sınıfta bu gömleği almış. Ucuz adi bir şey. Giymem ama almışlar sağ olsunlar. Baksana şuna.
Nesi var? Bana da yüzük almışlar ama parmağım olmuyor.
Benim bu seneki hediyem dolma kalem.
Benimki de saatli kalem.
Hayrola hanım, bu kediler ne?
Ciğer, ben verdim. Ateşe de birkaç kalem pirzola koydum. Çocuklar acıkmış da.
Pirzola mı? Piyangodan büyük ikramiye mi çıktı?
Gir, gir içeri de anlatayım, gel.
Günaydın çocuklar.
Oturun. Bana verdiğiniz Öğretmenler Günü hediyelerini ömrüm boyunca unutmayacağım çocuklar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Böyle bir davranış daha önce hiçbir sınıfın aklına gelmemiştir. Sizinle iftihar ediyorum. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun öğretmenim.
Ne var orada? Garibin ne işi var sınıfta?
O da size çok şey borçlu öğretmenim. Teşekkür etmek istedi, biz de getirdik.
Anladım. Aman müdür görmesin, hepimizi dışarıya atar. <laughs> Tırırt, eyvah basıldık. Gittiler mi? Gittiler mi?
Gittiler. Yarın biz de bir doktora gidelim Hüsnü. Senin halini hiç iyi görmüyorum.
Öğretmen geldi.
Günaydın çocuklar. Oturun. Tatil hepinize yaramış çocuklar. Sizleri daha sağlıklı ve büyümüş buldum.
Sağ olun öğretmenim. Sağ olun.
İçinizde tatilde başka yere giden oldu mu?
Ben öğretmenim, ben gittim.
Güzel.
Ben de öğretmenim, ben de gittim öğretmenim.
Sen Yasemin, anlat bakalım nereye gittiniz?
Annemle babamla Bodrum'a gittik öğretmenim.
Peki Bodrum'da neler gördün, neler yaptın?
Bodrum'daki Sualtı Müzesi'ni gezdim.
Evet, Bodrum Sualtı Müzesi kendi dalında en büyük müzedir. Sonra?
Sonra denize girdik. Akşamları iskelede oltayla balık tuttuk.
Hayda, derya kuzusu bunlar! Olta balığı bunlar! Gel, gel! Sen de al, gel! Kalmıyor, taze balık burada! Koş, koş! Gel balığa bak! Balıkçılar orada da böyle bağırıyorlar değil mi Yasemin?
Evet öğretmenim.
Peki çocuğum, otur.
Şimdi tatilinizi nasıl, nerede geçirdiğinizi ve gözlemlerinizi anlatan bir ödev istiyorum. Ders sonunda toplayacağım, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Ne güzel kulübe bu böyle.
Ha, ellerimle yaptım Hüsnü Hoca. Bütün yaz tatili boyunca bana arkadaşlık etti. Pek de yaman bir şey. Bahçeden içeriği kimseyi sokmuyor. <laughs> Hadi, hadi bak, hadi.
Evlerin, caddelerin, şehrin bütün temizliğini, sosyal tesisleri yapmak kooperatiflerin görevidir. Özür dilerim, yanlış söyledim. Belediyelerin görevidir. Bu dersi yazılı olarak hazırlayın. Ceylan, arkadaşların nerede?
Bahçedeler.
Neden?
Garibi belediye zehirlemiş. Onu gömüyorlar.
İnanılması çok güç bir şey. Şikayet ettiğiniz arkadaş birkaç defa takdirname almış, kadromuzun en seçkin öğretmenlerinden biridir.
Bütün veliler de benim fikrimde beyefendi. Buyurun, müşterek dilekçemiz. Hepsinin de altında imzaları var.
Anlıyorum beyefendi. Hemen tahkik ettireceğim.
Teşekkür ederim beyefendi. Körpe beyinlerin böyle hastalıklı bir adama teslim edilmelerinin ileride bir faciaya neden olacağını düşünüyorum.
Galiba haklısınız. Ben ilgileneceğim.
Asya ile Avrupa arasında bir köprü durumunda olan İstanbul'un alınması Osmanlı İmparatorluğu için kaçınılmaz olmuştu.
Günaydın çocuklar. Oturun. Tanıştırayım Hüsnü Bey, Milli Eğitim Müfettişlerinden Muhsin Bey.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Dersiniz nedir Hüsnü Bey?
Sosyal bilgiler efendim. Konumuz İstanbul'un fethi.
E buyurun devam edin.
O tarihte Osmanlı İmparatorluğu'nun başında...
Sen. Kim vardı çocuğum?
Sultan ikinci. Mehmet vardı efendim.
Yani Fatih değil mi?
Fatih adı İstanbul'u fethettikten sonra verildi efendim.
Hmm. Aferin, otur. Sen. Devam et.
Bizans İmparatoru tedbir olarak Haliç'e zincir çektirmişti. Sultan Mehmet donanmayı Haliç'e indirmek için bir plan düşündü.
Neydi o plan?
Bugünkü Dolmabahçe sırtından gemileri yürütüp Kasımpaşa'dan Haliç'e indirmek.
Çok başarılı bir sınıf. Neden öğretmeni şikayet ettiniz anlamadım. Peki gemileri nasıl karada yürüttü?
İlk önce gemilerin geçeceği yere kalas döşediler. Daha sonra gemilerin kayması için bu kalasları zeytinyağıyla yağladılar. Daha sonra...
Hadi Ayvalık zeytinyağı! Zeytinyağının halisi burada! Zeytinyağı alıyorum diye makineye alma! Koş vatandaş koş! Zeytinyağının halisi! Koş koş! Koş! Zeytinyağı alıyorum diye teneke alma! Gel gel! Zeytinyağının halisi burada, gel!
Otur çocuğum. Sen kalk bakayım, devam et.
Gemiler Haliç'e indikten sonra e, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç Salı sabahı tekbir sesleriyle e, ilk önce Topkapı surlarının karşısındaki toplar ateş etmeye başladı. E, topların surlarda açtığı gediklere tırmanan Osmanlı askerleri e, patlayan top sesleri arasında...
Patlamaz balonlar! Çocuğunu sevindir hanım anne! Sıkıp sıkıp patlatana bir balon bedava! Gel! Patladı! Zil patladı! Zil çaldı.
Hepinize teşekkür ederim çocuklar. Çok iyi çalışmışsınız.
Buyurun çıkalım efendim.
Arkadaşlar, hepimiz çok hatalıyız.
Öyle, öğretmenimizin durumunu evde anne babalarımıza anlatmayacaktık. Onların şikayeti üzerine müfettiş yolladılar.
Öğretmenimizin hareketlerinden hiç etkilenmediğimizi göstermeye devam edelim.
Söz mü?
Söz!
Çocuklar çok iyi yetişmişler Hüsnü Bey. Ve sizi de çok seviyorlar.
Sağ olsunlar. Ben de onları çok severim. Üstelik hepsi çok çalışkan çocuklar.
Şimdiki dersiniz ne?
Matematik.
Siz derse başlayın, ben biraz sonra gelirim.
Hay hay efendim.
Hastalığı hiç de belli olmuyor.
Öğrenciler de o türlü derse alışmış görünüyorlar.
Evet, benim de hayret ettiğim taraf o.
İsterseniz gidelim.
Hay hay, buyurun.
Rica ederim. Buyurun efendim, buyurun.
Domatese gel! Domates! Tarladan tüketiciye! Kan kırmızı bunlar! Gel! Gel!
Annemin verdiği on bin liraya yazıyorum. İki kilo patlıcan bin altı yüz lira. İki kilo domates altı yüz lira.
Kaldırım taşı gibi domates! Böyle domates burada hanım abla! Tencereyi boyuyor bu domates! Gel! Gel hanım abla gel! Koş! Burada koş diyordu.
Şey, müsaadenizle ben çıkıyorum. Bundan sonraki dersiniz neydi?
Beden eğitimi.
E ona da uğrarım.
Gidelim efendim. Bu, buyurun, buyurun gidelim efendim.
Onurlandırırsınız. Oturun. Devam et kızım. Belediyeciler gitti mi?
Evet efendim, gitti.
İyi. Hazır gitmişken simidimi satayım. Taze taze simidim. Akşam simidim sıcak sıcak. Buyurun. İsteyen yok mu? Taze simidim. Buyurun. Taze simit var buyurun. Sıcacık akşam simidi. Simit mi istediniz?
Buyurun.